Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Bayağı prodüksiyon var maşallah.
Evet, sabah yaptırdı.
Hı.
<laughs> Ring getirecektim ama yirmi bin olduğunu duydum. Benim de işimde yirmi milyar hala.
Hı.
Sonra böyle bir şey yaptırdım sabah. Umarım güzel görünüyordur.
E gayet başarılı. Yani istediğin havayı yakalamışsın. Bayağı da çalışılmış koreografiye.
Evet, çalıştım.
Gel bakalım soralım. Heyecanlı mısın?
Ve çok heyecanlıyım. <laughs> Ya bilmiyorum ya, bu benim küçüklük anılarımda bu Dirty.
Niye?
Şey, kavgalı olduğum kız grubu yapmıştı okulda. Öyle çok sinirlenmiştim, ben yokum falan, en sevdiğim şarkı sınıfa ben getirmişim falan. Hani şimdi yaparken bir heyecanlandım niyeyse.
Yıllar sonra intikam alındı.
<laughs> Ben daha iyisini yaptım falan.
Evet, intikam alındı.
<laughs>
Milyonların önünde. Onlar okuldaydı değil mi?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle bir heyecanlandım yani.
Peki soralım olmuş mu? Çiğdem?
Nihal çok çalışmışsın belli ki, biliyorum ne kadar çalıştığını. Ama şimdi e, çok önemli kişiler gitti elemek için, elenmek için öbür tarafa. Onun heyecanı mı var, üzüntüsü mü var? E, ilk çıkmandan mı bilmiyorum, enerjin sanki yoktu.
Öyle söylemek istemedim Çiğdem. Senin aksine duygularımı insanların hepsini bilmesi benim hoşuma gitmiyor.
Nasıl? Ben ne dedim ki şimdi?
Ya elbette ki kafamda o var da yani illa bunu söylemek zorunda mıydın?
Yok yok, ben dansında onu hissettim dedim. Yanlış mı hissettim acaba? Hani onu geçti sanki bana diye. Çünkü ben de üzgünüm gerçekten şu anda. Çok şaşkınım.
Ya tabii ki bir tedirginlik var yani. Özlem benim buradaki en yakın arkadaşım ama bunu tekrar bir mevzu yapmak istemedim ama sen yaptın.
Yok, ben dile getiriyorum şu anda zaten.
<laughs>
Gördüğümüz bir şey, bildiğimiz bir şey.
E aynı durumdasınız.
Yani konuşulmayacak, konuşulmayacak bir şey değil şu anda.
O da Emel için aynı şeyi düşünüyor.
Bütün sevdiğimiz arkadaki herkes için aynı şey geçerli bundan sonra. Galalarımız çok da mutlu geçmeyecek gibi geliyor bana. Ee, yani buradan sen de gitsen ben gene üzüleceğim. Yani o kadar. Ee, dansla ilgili de e, çok çalışıyorsun her hafta. Sadece şöyle bir beklentim olabilirdi. Sa- başka bir tip dans yapsaydın, vals yapsaydın. Hani seni öyle de görmeyi merak ettim ben.
Ya bir şey soracağım. Ee, Vice, e, bu hip hop'un aksine hani böyle direkt iki saat çalışayım, ay iki gün çalışayım. Hani öyle bir dans değil bence. Hani gelip burada ciddi bir yüz ifadesi de takınmak gerekiyor. Böyle seksi, romantizm falan.
Yok, senin
Hiç yok sende.
<laughs> Yani hani yapamayacağım bir şey yapmak istemedim.
dans ederken zaten yüzün bir... E,
Ben burada oryantal bile yaptım.
yapardın çünkü sen dans edemeyen bir insanım diyorsun. Her konseptine bir dans ekleyen bir insanın dans edemeyeceğine inanmıyorum ben.
Sima.
Ben dansını çok beğendim, şovunu beğendim. Sadece sanki bunun benzerini ben ikinci sezonda senin bir kıyafetlerinde görmüştüm, resmini görmüştüm ama gala mı, şey mi, günlük mü bilmiyorum.
Sinem, sen benim abiye elbiseme bu ne, etek mi, et, büstiyer mi, ne diyen bir kızsın. O yüzden anlıyorum bu tavrını.
Anlamadım.
Ee, diyorum ki abiye elbiseme artık bitişik oldu.
Evet.
Yani alnında falan yazıyor elbisenin. Sen bana dedin ki bu etek mi, büstiyer mi, ne bu dedin ve ben sana takım elbise dedim.
Evet. Evet, hayır. Üst üste gözükmüyordu.
Hani o yüzden bu tavrını çok yadırgamıyorum.
Hayır, alt üste öyle de bir şey giyebilirdi Nihal.
O daptar bir tulumdu.
O konuyu buraya çekme. Şu anda ben yorumumu bildiriyorum. Lütfen saygını koru.
Ee, ben lafımı bitirdikten sonra cevabını ver o zaman.
Cevap veriyorum Sima. Bunu sen e, en fazla yapanlar arasındasın.
Kendiniz de öyle istiyorsunuz ya cevabını. Ee,
Genelleme yapma. Sen burada teksen ben de tekim.
genelleme yapıyorum, genelleme yapıyorum.
O da tek.
Hepiniz benim şey, siz valla, sen vallahi tek değilsin ve karşındakilerle tek değilsiniz. Yani tek olarak görmüyorum. İkincisi kıyafetine, kıyafet,
Görmelisin. Bu durumu lehine
Simacığım bir şey rica ediyorum.
evet.
çevirmesen.
Bak yine aynı yere gidiyorsun. Her yaptığında söyleyeceğim. Her biri ayrı ayrı yarışmacı. Kiminle problemin varsa onunla muhatapsın.
Ee, Öykü Hanım Instagram'da da
Hepinize karşı ben, öyle bir şey yok burada. Bu havayı yaratmana izin vermeyeceğim. Bunu daha önce de söyledim sana. Anlaşalım burada. Tamam mı?
Tamam.
Ben seni tek görmüyorum, siz hepiniz... Bu algıyı lütfen zorlama artık. Öyle bir şey yok çünkü. Olmayan bir şey varmış gibi de gösterme. Rica ediyorum. Evet, şimdi kıyafet yorumunu alayım.
Kıyafetine geldiğimde saçını daha havalı, kabarık bir şey isterdim. Yani kıvırcık olabilir, daha kava- kabarık bir şey isterdim.
daha çok pis, yağlı bir hava yaratmak istedim.
Yani daha böyle kıvırcık saç daha çok isterdim, ince kıvırcıklar. Pantolonun birazcık garip durmuş ama şovun falan çok güzeldi. Ben çok beğendim.